Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Yunanistan'ın Fransa'dan Rafale uçakları almasıyla epey havaya girdikleri anlaşılıyor. Özellikle Yunanistan'daki T V programlarında Türkiye'nin büyük bir tehdit altına girdiğini, Rafale uçaklarını engelleyemeyeceğini, istedikleri takdirde Türkiye'nin kara sularına gireceklerini, hava sularına gireceklerini belirtiyorlar. Ama bu yapılan açıklamalara karşı Türkiye'nin cevabı net. Türkiye'nin insansız jetleri geliyor. Evet, T B üç Jet SİHA projesi artık düğmeye basıldı. Bu yapılan adım çok mühim. Artık bu projeyle birlikte jet SİHA'lara sahip olacağız. Ve Yunanistan'ın halkını daha da fakirleştirerek aldıkları Rafale uçakları bizim için tehdit oluşturmayacak. Bu söz bizzat Sayın Milli Savunma Müsteşarı İsmail Demir hocamıza ait. Avcı set SİHA'larla birlikte önemli bir kuvvet çarpanı oluşturacağız. Adalar Denizi, Doğu Akdeniz'de büyük bir hükümranlık kuracağız. Ve bunun yanında uçak gemimize oluşturacağımız SİHA filosuyla katlanabilir kanatlı ve dikey inişli kalkışlı SİHA'larla da önemli bir avantaj yakalayacağız denizlerde. Evet, Savunma Sanayi Müsteşarımız bu önemli gelişmeleri her zaman bize tabii ki anlatıyor, bizleri mutlu ediyor. Ve hava savunma sistemlerimizin artık devreye gireceğini de belirtiyor. Düşünün, artık Türkiye kendi hava savunma sistemlerini hızlı bir şekilde sahaya sürüyor. Bize F otuz beş vermediler. Evet, F otuz beş vermediler ama biz tabii ki bu projede olmamaktan mutluyuz. Çünkü F otuz beşlerin yapısal, hala çalışır haldeki bir sürü sorunları, özellikle sık sık arıza yapması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F otuz beşi emanet gibi vermesi. Örneğin F otuz beşin parçaları bozulduğunda, yedek parça temini için stok yaptığımızda bunun deposunda bile Amerikan askeri bekleyecekmiş. Aman Allah'ım aman. Yani biz F otuz beşi istediğimiz zaman parçada isteyemeyeceğiz. Bu isteği oradaki hangardaki stok yapan Amerikan askeri isteyebilecek. Yani biz bunu montaj edeceğimizde bozulan bir parçayı veya değiştirilmesi gereken bir aksamı bunu değiştirmeye çalıştığımızda da buna Amerikan teknikerleri refakat edecek veya onlar takacaklar. Yani tamamen yabancı, yabancılaştırdıkları ve bakımını ve onarımını bile bize yaptırmadıkları bir projeden ucuz kurtulduk diyebiliriz. Hala iki bin otuz altıda bile F otuz beşin sorunlarının bitmeyeceğini ve ani arızaların ve düşmelerin yaşanabileceği belirtilirken bu projeden kurtulduğumuza gerçekten çok mutluyuz. Hava savunma sistemlerimizin artık seri bir şekilde üretime geçildiğini, Hisar A artının hızlı bir şekilde değerli kardeşlerim yoğun bir şekilde şu anda cephe hatlarında ve ilgili yerlere, cephelere, stratejik yerlere aktarıldığını anlatan Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir, artık hava sahasımızda kontrol altına alıyoruz ve güçlendiriyoruz. Biz hava sahamızı güçlendirirken özellikle TÜRKİYE hava savunma sanayini oldukça geliştirdi. Düşünün hele, TÜRKİYE bu önemli kazanımlarla birlikte hem de insansız süpersonik uçak yapımını çok hızlandırdı ve kısa zamanda tabii ki gündemimizde olacak. Envanter alacağız. iki bin yirmi üç çok kritik bir tarih. Hem hava savunma sistemlerimizin gelişimi hem de böyle bir hava savunma sistemlerinin yanında süpersonik jetlerimizin olması bizlerin durumuna kıvanç katacak. Önemli başarılara imza atan Türk savunma sanayi artık izlemekte bile yetişemediğimiz bir döneme giriyor. Süpersonik SİHA, hava savunma sistemleri güçlendirilmesi, bunun yanında radar sistemlerinin de önem kazanması çok önemli. Evet, Miçotakis'i Fransa kafaladı. Zaten ekmek zor buluyor Yunanistan halkı. Borç parayla yürüyor. Gitti Fransa'daki pilotlarla ve Fransa'daki uçakları incelemeye, şov yapmaya. Tabii ki anladığından değil, görüntü vermeye. Türkiye'nin böyle şeylere pabuç bırakacak durumu yok. TÜRKİYE milli sanayisini, özellikle milli savunma sanayisindeki oranı yüzde yetmiş tavanına kadar çıkarmış durumda. En kritik teknolojilerde özellikle akıllı, akıllı mühimmatlar, son füzesi gibi insansız jetler, seyir füzeleri, bunun yanında dünyada artık Avrupa'nın, Amerika'nın geliştirdiği birçok önemli savunma teknolojilerini üretir hale geldik. Demem odur ki artık Fransa her ne kadar Rafale uçaklarını alsa da, evet, savunma sanayi müsteşarımızın dediği gibi bizi izlemeye devam etsinler. Sahada kimin olduğunu, güçlü olduğunu göreceğiz. Öyle erken havaya girmesinler. Türkiye'nin sürprizlerine hazır olsunlar cümlesi bile Türkiye'nin ne kadar güçlü ve kuvvet çarpanı ve teknolojiyi eşgüdümlü kullandığını gösteriyor. Özellikle bir hususu anlatalım. Türkiye'nin sürprizleri sevdiğini göstermek adına. Bazen yorum yapanlar veya bu konuyla ilgili ilgilenen bazı mühendislerimizin Koral'ı unuttuklarını görmek beni çok üzüyor. Koral başlı başına bir ekol. Çünkü Koral'ın Rafael'e neler yapabileceğini, bölgedeki düşman unsurlarını nasıl kör edeceğini şimdiden hala tahammül edemeyenler de var. Koral özel sürprizlerle sahada yeni kodlanmış ve güncellenmiş haliyle olacak. Yani Türkiye'yi bu konuda köşeye sıkıştırmaya çalışanlar, Türkiye'nin yeni ürettiği süpersonik SİHA, Türkiye'nin yeni ürettiği Hisar hava savunma sistemleri, Bunun yanında Türkiye'nin geliştirmekte olduğu radar sistemlerinin yanında elektronik karıştırıcı Koral'ın iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç versiyonunda tadına bakacaklar. Rusya'yı, Amerika'yı bile endişelendiren Koral'ın Fransızları, Yunanistan'ı ve Avrupa'ya neler yapacağını bir düşünün hele. Demek istediğim husus şu. Tabii ki güçlü ve seri bir şekilde atılım yaptığınızda düşman buna karşılık bir şeyleri satın aldığında biz daha güçlü olmak için daha çok üretip milli olmak zorundayız. Özellikle Yunanistan ne yaptı? Derme çatma Rus, e, İsrail'den SİHA'lar aldı. Akdeniz'de, yani Doğu Akdeniz'de ve Ege Denizi demiyoruz, Adalar Denizi diyoruz. Adalar Denizi'ndeki hükümranlığımıza karşı İsrail'den aldığı SİHA'lardan pek randıman alamadı. Çünkü bu konuda çok tecrübeli değiller. İsrailli operatörlerden de ne beklenir? Kendi ülkeleri gibi hiçbir yerde iyi değiller. Türkiye daha önce Heronları aldı, başına neler geldi ve kötü komşu insanı ev sahibi yapar misali Türkiye SİHA'larına kavuştu. Söz özüne gelince Türkiye'nin özellikle Ege bölgesindeki hücum bot ve bunun yanında donanmasındaki son kullandığı teknoloji, elektronik karıştırıcıları, insansız ve insanlı hava araçları, bunun yanında Ankalar, SİHA'lar ve benzeri her türlü atılım ve özellikle deniz altından geliştirdiğimiz sürpriz silahlar, bunlar tabii ki devamlı dile getiriliyor ve özellikle Türkiye'nin e, son geliştirdiği seyir füzeleri ve karadan havaya, havadan karaya füzeler. Yani bunların motorlarına kadar üreten, geliştiren ve daha iyisini yapmaya çalışan bir Türk sanayisi var. Yani Sayın İsmail Demir'in dediği gibi. Sayın İsmail Demir ne dedi? Bizi izlemeye devam edin. Bu sözcük bile her şeye yeter. Yaşasın Türkiye, yaşasın Turan. Görüşmek üzere.